Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yusuf Sûresi 45 ile 55 ayet bolum 5-12 Yusuf 45. Zindandaki iki kişiden kurtulmuş olan, uzun bir zaman sonra, Yusuf'u hatırlayarak dedi ki, ben size onun yorumunu haber veririm, beni hemen zindana gönderin. 46. Yusuf'un yanına gelerek dedi ki gülümseyen surat, ey Yusuf, ey doğru sözlü kişi! Rüyada görülen, 7 arık ineğin yediği 7 semiz inek ile 7 yeşil başak ve diğerleri de kuru olan başaklar hakkında bize yorum yap. Ümit ederim ki, insanlara isabetli yorumunla dönerim de belki onlar da doğruyu öğrenirler. 47. Yusuf dedi ki, 7 sene adetiniz üzere ekin ekersiniz. Sonra da yiyeceklerinizden az bir miktar hariç, biçtiklerinizi başağında stok edip bırakınız. 48. Sonra bunun ardından saklayacaklarınızdan az bir miktar, tohumluk hariç, o yıllar için biriktirdiklerinizi yiyip bitirecek 7 kıtlık yılı gelecektir. 49. Sonra bunun ardından da bir yıl gelecek ki, o yılda insanlara Allah tarafından yardım olunacak ve o yılda meyve suyu ve yağ sıkacaklar. 50. Adam bu yorumu getirince, kral dedi ki, onu bana getirin. Elçi, Yusuf'a geldiği zaman, Yusuf dedi ki, efendine dön de ona, ellerini kesen o kadınların zoru neydi diye sor. Şüphesiz benim Rabbim onların hilesini çok iyi bilir. 51. Kral kadınlara dedi ki, Yusuf'un nefsinden murat almak istediğiniz zaman durumunuz neydi? Kadınlar, haşa! Allah için biz ondan hiçbir kötülük görmedik, dediler. Aziz'in karısı da dedi ki, şimdi gerçek ortaya çıktı. Ben onun nefsinden murat almak istemiştim. Şüphesiz ki o doğru söyleyenlerdendir. 52. Yusuf dedi ki, bu, Aziz'in yokluğunda ona hainlik etmediğimi ve Allah'ın hainlerin hilesini başarıya ulaştırmayacağını herkesin bilmesi içindir. 53. Bununla beraber nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis aşırı şekilde kötülüğü emreder. Rabbim acıyıp korumuş başka. Şüphesiz Rabbim çok bağışlayan, pek esirgeyendir. 54. Kral dedi ki, onu bana getirin, onu kendime özel danışman edineyim. Onunla konuşunca, bugün sen yanımızda yüksek makam sahibi ve güvenilir birisin, dedi. 55. Beni ülkenin hazinelerine tayin et. Çünkü ben onları çok iyi korurum ve bu işi bilirim, dedi. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.